Bakın bakın şimdi bana. Nasıl çıktım ona?
<laughs> Hızlı çıktın. <laughs> Bu nasıl bir oyun?
Kaydırak oyunu.
Kaydırak oyunu nasıl? <laughs> Bu nasıl bir oyun?
Kaydırak.
<laughs> Kaydırağa böyle mi çıkılıyor?
Ben böyle çıkıyorum. Allah. Ne düşüyorsun abiciğim?
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi ne yapacaksın?
Atlayacağım.
<gasps> Tehlikeli olmasın ama, değil mi?
Evet zaten geldik.
Allah! <laughs> Yamulttun ya, kırdın.
Evet.
Kaydırak kırıldı.
Kaydırağı düzeltelim.
Düzeltir misin?
Evet.
Hadi düzelt bakalım.
Ne dedi?
Tamam, galiba oldu. Oy.
Hayır olmadı olmadı. Oh. Kaydırağımız.
Hazır mı?
Oh.
Çok yukarı çektin anneciğim.
Böyleydi kaydırak.
Ne, hadi bakalım. Atlamadan kaymaya çalış bakalım. Atlamadan. <laughs>
Kaydırak.
Kanguru gibi yaptın ama. Ne oldu?
Kaydırak sürekli bozuluyor.
Dur düzeltelim, bekle. Hadi bakalım.
Allah.
Bu nasıl bir şey oldu? Nasıl bir şeydi? Bak. <laughs>
Ya.
Allah.
Böyle de. Kaydıraktan yavaş kaydım.
Evet. Evde kaydırak mı yaptın?
Evet.
Oy.
Evi kaydırak. İçin, içini, içi ev. Allah. Ne oluyor bu kaydırak ya?
Ne oluyor gerçekten? Sürekli yamuluyor. E o altta da bir tane kırmızı bir şey var. O ne? Allah. <laughs>
Cumhurlat.
Cumburlop.
Hop.
İyice dik yapıyorsun ama öyle kaydırak mı olur o kadar dik?
Hop. Böyle
Kay bakalım. Kay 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 kay.
Allah'ım.
<laughs> Oradan aşağıya.
Kafası
O
<laughs>
bu acıdı galiba ama.
minicik acıdı.
Tehlikeli oldu. Değil mi? Çünkü dik yapmıştın kaydırağı ve dikkat etmedin.
Dimdik yaptı.
İşte yine bir yerin acırsa şimdi.
Demin ters böyle kaydığım için oldu.
Evet işte dikkat et biraz daha, tamam mı? Kay kay kay.
Cumhuriyet
<laughs> Gördün mü? Bu çok iyi oldu. Bu çok iyiydi.
Bakın bakın şimdi bana. Nasıl çıktım bana?
<laughs> Hızlı çıktın. Hadi sen bir bay bay yap bakalım arkadaşlarına.
Bay bay çocuklar.
Ne yapsınlar?
Abone olmayı unutmasınlar.
<laughs>
Hani çekmeye devam et.
Tamam, çekiyorum ama kapatacağım şimdi.
Kapatma.
Tamam hadi kay bir kere daha, sonra kapatacağım. Oy. <laughs>
Hadi hadi.
Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.